Selamünaleyküm değerli takipçilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi biz burada niye toplandık? Burada ne yapıyoruz diyorum. Hüseyin karşıda kaldı, ben burada. <laughs> Yağmur başladı arkadaşlar. Adaşım orada, ben burada mahsur kaldık. O da beni telefona çekiyor. Yani geldik bir kuş uçurmaya geldik. Geldiğimde Hüseyin kardeşim buradaydı, kuş uçuruyordu. 2-3 tane anca uçurabildim diyor. Bir bastırdı yağmur, şimdi durdu gerçi, sepeliyor hafiften. Ben burada kaldım, o orada. Sandalyeler de var onun, uyanık. Ben burada kaldım. Uçurduğumuz kuşlar da indi yağmurdan. Şöyle göstereyim hemen, şöyle elimin ucunda. Onlar da oraya sığındılar. Vallahi Antalya bir haftadır kuş uçuramıyoruz neredeyse düzenli. Yani mutlaka yağmur yağıyor. Ben geldiğimde yağmurlu oluyor. Yemin suyunu veriyorum. Eve gidiyorum. Saat 4-4.30 oluyor. Güneş açıyor. Bir saat 2 saat gene kapanıyor falan. Vallahi kuş uçuramıyoruz dostlar. Normalde bu sezonda ben Antalya'da kuş uçuruyordum. Uçurduklarımızda vallahi hak getire. Yağmurdan bir türlü düzene sokamıyoruz. Bu arada bir video çekmiştim. Karalayı uçurmuştum tekte. O da nasıl olduysa editledim ama simsiyah çıkıyor. Videoda ses yok, görüntü yok. Bir açılıştaki o benim fragmanım çıkıyor. Onun dışında hiçbir şey çıkmıyor, görükmüyor. Onu da silmek zorunda kaldım. Sırada o video vardı. Yapacak bir şey yok. Güzel bir video çektiğime inanıyorum. Bundan önceki kümes videosunu çekmiştim. Onu yayınladık sizlere. Şimdi ne yapıyoruz? Vallahi kuş uçuracağız ama yağmur bir müsaade etmiyor. İlk geldiğimde az, çok hafifti böyle. Dedim tek tek kuş uçururuz. Ama maalesef ki ona da fırsat vermedi. Çatır çutur yağıyor. İnşallah durur da tek tek kuşları bir atarım. Şöyle ufak tefek. Korkuyorum da atmaca da geliyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yağmur yağdı uçurma, rüzgar çıktı uçurma, hava bulutlu uçurma. Ne zaman uçuracağım ben bu kuşu? Fırtına çıktı uçurma. Yok güneş açtı uçurma. Çok sıcak uçurma. Abi yapacak bir şey yok. Uçacak. Uçurmak zorundayız yani. Ondan sonra siz bana kızıyorsunuz abi tek tek kuşun yok mu diye. <laughs> Bir de arkadaşlar neyse sohbet edelim şöyle. Bir de arkadaşlar diyor ki hop, lan telefonu düşürüyordum neyse. Arkadaşım, bazı arkadaşlar da yazıyor. Ya arkadaşlar bakın yazmışsınız çok güzel. Sıka girmiş o kuş, at çöp bilmem ne falan filan. Arkadaşlar biz oyun kuşunu niye besliyoruz? Takla atsın diye değil mi? Düzenli takla atsın, fişek tutsun. Takla atmayan, sıka girmeyen kuş yani benim gözümde bir işe yaramaz. Kuş sıka da girecek, onu da yaşayacak. Yani ergenliğini atlatmamış bir insandan ya da askere gidip gelmemiş diyorlar ya hani askere gitsin gelsin. Yani ne beklersin?
Yani bir arkadaşlar askere gitsin gelsin demek orada bir sorumluluk alsın, başkalarından emir alsın. Yani bir stres altında yaşasın bir o süreyi. Bir sorumluluk alsındır o. Kendi çamaşırını kendisi yıkasın, kendi alışverişini yapsın bilmem ne. Kuşta da öyle arkadaşlar. Kuş giriş gelişme sonuç, uçuracaksın, takla dönecek, bel kıracak, takla dönecek, sonra kafa sıka girecek, kafa kaldırmaya başlayacak, takla aralarını açacak, yukarıdan başlayıp aşağı, aşağıdan başlayıp yukarı. Bu şekilde bu aşamaları geçecek. Armut piş ağzıma düş. Siz 10 günde yavru söksün, 15 günde oynasın, 15 günde öyle oynasın, ondan sonra boş insin, sağa sola konsun, fıy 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 gezsin, 4 saat uçsun. Ben öyle kuşu sevmiyorum. Siz besleyin arkadaşlar. Bakın takla, sık taklaya girmeyen kuşlar, o konuşan arkadaşlarım sizin olsun. Daha ileri sizin olsun. Sık taklaya girenler benim olsun. Ben uğraşmayı seviyorum. Yazmışlar işte o kadar kuşla olmaz falan filan. Ya arkadaşım, siz çok profesyonelseniz siz besleyin. Ya da siz çok profesyonelseniz atın bana videoyu, ben yayınlayayım. Bir tane takipçim güzel yazmış. Varsa videonuzu atın demiş, Hüseyin abi yayınlasın. Atın, yayınlayacağım ya. Atın güzel video çekin bana. Böyle 2 dakika 2 dakika, 1,5 dakika 1,5 dakika WhatsApp'tan bana atın, ben birleştirip yayınlayacağım. 10 dakika 15 dakika yapsın toplam. Yayınlayacağım. Yani ben burada emek veriyorum, bir şeyler yapıyorum. Sizler bunu bence takdir etmesi lazım bunu insanların ya. Yani hiç kuştan hayvanları böyle kuş beslemeyen ya da köpek beslemeyen, kedi beslemeyen birine bile şu videoyu açsan adam der ki ya adam üşenmemiş, telefonu tutmuş, anlatmış saatlerce der. Yani bu bir emektir. Bakın ben zeytin budayan bir arkadaş var. Örnek veriyorum YouTube'da. Vallahi ben sırf bir şeyler yapıyor, emek veriyor diye. Oturuyor, toprağa diz çöküyor falan, insanlar anlatıyor. Vallahi abone oldum. Her videosuna da like atıyorum, yorum yapıyorum, abone oldum. Ya benim zeytinle ne işim var? 6 tane zeytin ağacım var benim. Zeytinci değilim ki ben. Ama ne yapıyorum? Adam emeğine saygı adam. Ya da diğer arkadaşlarımızın YouTube'daki çoğuna destek atıyorum ben. Niye? Ya arkadaşım 10 abonesi de olsa 5 abone de olsa bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ya sen emeğine saygı duy ya. Sana küfür etmiyoruz. Sana bir şey demiyoruz. Senin yoğurdun ekşi demiyoruz. Allah herkese iyisini versin. Biz ne yapıyoruz? Güzel şeylerden bahsediyoruz. Neyden bahsediyoruz? Arkadaş kuşa böyle yaparsan şöyle olur. Ben böyle yaptığım için faydasını görüyorum. Yani anlatıyorum. Arıyorlar beni. Abi kuşum çiçek hastalığı oldu. Kardeşim bunu bunu yap hemen diyorum. Yap. Kuşun düzelsin, kurtar. Aradan 10 gün geçiyor. Abi ben ne yapacaktım? Başkasının dediği 30 tane şey yapmış, çare bulamamış. O kadar para harcamış. Satmışlar buna ilacı. Abi ben ne yapacaktım? Ben ne yapayım sana ya? Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah Allah. Videomda var.
Kuş uçuruyorum, anlatıyorum mesela, örnek veriyorum, video çekiyorum, anlatıyorum. 15 dakika, 1 saat anlatıyorum da 15 dakika yani. 1 saat elimde tutuyorum kamerayı, kuşu çekiyorum. O arada konuşuyorum 15 dakikasını yani şey yapıyorum, yayınlıyorum. 15 dakika sürüyor bu. Nasıl 15 dakika sürüyor? Kuş şimdi bulutun içine atıyor kendini, yukarıdan çalışıyor. Ben bunu çekmediğim için oralarını atlıyorum ama telefon elimde benim. Bekliyorum ki kuş alçalsın da görüntüye girsin çekeyim diye. Durduruyorum videoyu. Öyle öyle 15 dakikalık bir video aradan şey yapıyorum size, kayıt yapıyorum. Siz tutuyorsunuz bana, anlatıyorum bu 15 dakikayı. Ben 1,5 saat sabredip izlediğim şey, sen 15 dakikayı izlemeyip bana 3 dakika başına bakıyorsun, ortaya bir kaydırıyor, bir daha kaydırıyorsun. E abi bu nasıl olacaktı, böyle bir video çek. Lan işte o videoda anlatıyorum zaten ben. Yani 15 dakikanı ayırıp o videoyu dinlesen ya da 10 dakikanı, gerçekten benim ne söylediğimi doğru mu, yanlış mı ya da yalan mı bunu anlarsın. Ama yok. Sardır. Sardır. Laf olsun diye bir şöyle yapıyorum. Abi laf olsun diye yapmayın. Bir şeyler öğrenmek için ya da bir şeyleri yanlışı, benim yanlışlarımı düzeltin. Varsa yanlışım düzeltin. Yani bir 10 dakika sabredemiyor musun? Yani bunlar bana göre yanlış. Ben burada çekiyorum yani seviyorum da. Bu hayvanları seviyorum, burada emek veriyorum, burada bir şeylerle mücadele ediyorum. Kendi çapımda strese giriyorum ya da seviniyorum. Ya ben sizlerle bunları paylaşıyorum. Bu bana anı kalıyor mesela. Bak ben kuşumun videosunu çektim. 15 dakika, 17 dakikaydı. Editlediğimi sanıyorum. Sildim de bilgisayardan tekrar editledim diye. Ama bir yayınlamaya, yani düzenlemelerini yaparken bir baktım. Video kaydolmamış. Telefondan da silmiştim. Şimdi ben o zamanı geri getiremem arkadaşlar. Ben o kuşun o oyununu boş indi veya işte 300 metre gitti. Ben bunu geri getiremem. O kuş aynı o günkü gibi de oynamayabilir. Anlatabildim mi? Ben onu çektim sizlerle paylaşmak için. Ben anılarımı çekiyorum. Bak atıyorum dün aynı benimle yaşık 51-52 yaşındaki arkadaşımın vefat haberini aldım mesela. Arkadaşlar kimse bu dünyada kalıcı değil. Bugün varız, yarın yokuz. Anıdır bu. 2 gün sonra torunumun karşısına çıkar ya da oğlumun karşısına çıkar, işte karımın, eşimin karşısına çıkar, sevdiğim bir kardeşimin karşısına çıkar. Ya da işte sevmediğim birinin karşısına çıkar. Beni sevmeyen birinin karşısına çıkar. Ya küfür eder arkamızdan ya dua eder. Bu böyle. Yani biz burada bir şeyler yapıyorsak, yani bu önce kendimiz için, sonra sizin için. Bak ben hep üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Yani biz bunu zevkimize yapıyoruz bu işi. Bu işi ben zevkime yapıyorum. Yoksa bana çok, abi sana işte 30 yıllık kuşum var göndereyim. Abi sana işte 10 numara Sivas kuşum var göndereyim. Sivaslısın sen, Sivas kuşu. Abi bir şeyleri kendin yapmadıktan sonra bu neye benzer biliyor musun?
Babadan tarla takla kalır, satar satar yersin. Ama biter. Ama bu kendin yaparsan bitmez. Neden bitmez? Kendin yaptın. Emeğini, gelişini biliyorsun. Geldiği yeri biliyorsun. Ben burada hamuru işliyorum. Anlatabildim mi? Yani burada ben her şeyin iyisini yapmaya çalışıyorum. Ha iyisiyle kötüsüyle doğru yanlış sizlerle de paylaşıyorum. Ha hatalarım var mı? Olabilir. Ben insanım arkadaşlar. Hatalarım olabilir. Bunları da siz bana yazıyorsunuz mesajda. Abi keşke maske taksaydın. Abi öyle demeseydin. Abi onu gösterme reklam olur. Sonradan beni arayan özelden sevdiğim kardeşlerim var. Abi şöyle etiket yaparsan daha güzel olur. Video böyle öne çıkar. Şöyle daha çok like alır. Şöyle abonen artar. Abi güzel de biz kendimizi bozmayız ama. Ne olursa olsun bakın ben kendimi bozmam. Niye bozmam? Benim bir duruşum var. Benim bir çizgim var. Benim otelcilik hayatım oldu. 30 sene, 35 sene. Benim personellerimin hepsi bana hep saygı duydular. Ama müdür amir olduğum için değil, insan olduğum için. Gerçekten abilik yaptığım için, gerçekten yeri geldiği zaman babalık, yeri geldiği zaman şeflik yaptığım için. Yoksa arkamdan çok küfür eden olur. Ben çoğu insanın arkasından turizmde yüzüne de ettim zaten. Arkasına yani yüzüne etmediğim hiç kimsenin arkasından küfür etmem. Yüzüne de küfür ettim. Çoğu yerden de o yüzden çıkmışımdır mesela işten de. Benim bir çizgim var arkadaşlar. Ne diyorum, her zaman çizginiz olacak. İyi kuşu kümesinizden çıkarırsınız. Tabii ki dışarıdan kuş sokacaksın. Tabii ki dışarıdan sevdiğin, güvendiğin insanlardan kuş alacaksın. Ama bu kuşları daha ileriye götürmeye çalışacaksın. Ya da bu kuşları alıyorsan kendi kuşlarına girip de çoğaltmaya çalışacaksın. Laf olsun diye ben iyi kuş aldım, bir çift verdim, parayı aldım. Örnek geçen bir arkadaşımız geldi. Ünlülerden çoğundan kuş almış. Abi o böyle oldu. Abi şu şöyle oldu. Abi hatayı kendinde de ara biraz ya. Hatayı biraz da kendinde ara. Ne diyorsun birader? O da oradan konuşuyor. Yani biraz da hatayı kendinde arayacaksın. Yani çuvaldızı kendine, iğneyi başkasına batıracaksın. Bas Junior. Bas. O da yağmur yağıyor, sinirleniyor. O da agresif oldu. <laughs> Evet, bu arada arkadaşlar yeni yıl geliyor. Yeni yılın yani başında söylemem lazımdı ama ben başına ekleyeyim bunun onu. Yeni yıl dileğimizi. Evet dostlar, yeni yılın hepinize sağlık, mutluluk, huzur, bereket getirmesini diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah hepinize hayırlı işler, hayırlı kısmetler nasip etsin. İşinizi gücünü rızası getirsin. Sağlık, sıhhat, huzur versin. Yuvanıza bereket versin. Ailenizle, sevdiğinizle, arkadaşınızla güzel bir ömür geçirmenizi temenni ediyorum arkadaşlar. Sadece bir yıl için değil. İsteğimiz bu yönde.
Güzel bir ömür geçirmesini canı gönülden diliyorum. Kendi adıma ve tüm hayvanseverler adına. Hayvan sevmeniz bir yana insan olduğunuz için güzel olmasını diliyorum. Kötülük yapan arkadaşlarım iyiliğe yönelsinler. Yani hani bunu vaaz niyetinde değil de ya kötülükten kimse bir şey kazanmaz arkadaşlar. Üç kağıttan, yalandan, dolandan kazandığını sanırsın, kazanamazsın. Yeni yıl hepinize sağlık, mutluluk, huzur, bereket, her şey gönlünüzce olsun. İstediğiniz gibi olsun. Benim için hiç fark etmez arkadaşlar. İster Müslüman ol, ister Yahudi ol, ister Hristiyan ol. Yani ne olursan ol demiş Mevlana, gel demiş ya. Aynı öyle. Ne olursan ol arkadaşlar, hani düzgün bir insan ol. Yani düzgün insan ol ya. Uyruğun beni ilgilendirmez. Dini inancın beni ilgilendirmez. Düzgün bir insan ol. Gel canımı ye. Bu böyledir. Her zaman kazanırsın. Hepinize huzur dolu yıllar diliyorum yani ömür diliyorum, öyle söyleyeyim.